Ali Atay dedi mi ben bu arada feci halde kocam köylüyümdür. Berbat şekilde kocam köylüyümdür. Çok yani ne oldu bilmiyorum. Çok aşığım ve böyle birazcık içtikten sonra Ali'ye ne kadar aşık olduğumu herkese anlatmak zorundaymışım gibi bir duyguyla yaşıyorum. Ve böyle bir şey yok gerçekten. Hani kimse de bir şey dinlemek istemiyor o sırada. Ve bir yandan Ali de tabii arada hani civardaysa aşkım, seviyorum falan gibi bir şey olabiliyor. Ali inanılmaz utanıyor böyle şeylerden. Burada da yapayım da iyice <laughs> utandırayım azıcık onu.
Peki sen az önce ses mes konuştuk ama senin Zeynep Bastık'la düetin vardı.
Evet.
E, o çok beğenildi. Peki şimdi İbrahim Selim'le de bir düetin olsun istedim. Şaka yapıyorum şaka. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. <laughs>
Ölü taklidi yaparsam gider mi <laughs> diye şurada azıcık ölem.
Peki ilk tanınıyorum dediğin günü hatırlıyor musun?
Evet.
Neyse.
Ya hoşuma gitti ama çok da anlamadım yani mevzuyu.
Ha.
Çünkü İstiklal'deydik. Ama biz hep İstiklal'deydik. Zaten İtalyan Lisesi'nde okuyordum. Arkadaşlarımla gezerken birisi fotoğraf çektirmek istedi. Aa Genco diye. <laughs> Genco değilim <laughs> ama yani. Peki. <coughs> Orada böyle şey oldum. Aa insanlar tanıyor beni ya, ne yapmalıyım yani? Filan ama çok da etkilenmedim açıkçası hikayeden.
Ha.
Ya çünkü lisedeydim.
Hı, çok çarpmadı.
Zaten <clears throat> hani arkadaşlarım kaç yıllık işte başladığımızdan beri birlikteyiz. Kimse de tuhaf tuhaf yargılamadı beni. Gerçi oldu arada. Sen ünlü oldun diye filanlar ama.
Hı. Aa.
Evet, öğretmenler çok yaptı.
<laughs> Gerçekten mi?
Sonradan gelenler ama bizde işte İtalyan lisesi her sene yeni İtalyan öğretmenler gelir buraya çalışmaya. Ve işte diyorlar ki mesela ben çok uyurdum derste.
Aha.
Ben full uyurdum derste yani, çok demeyeyim şimdi yalan olmasın. <laughs> Böyle öğretmenler şey yapıyordu.
Çok iyi oldu düzeltme.
Bu kız işte çalışıyor diye böyle, ünlü diye böyle filan. Eski öğretmenlerin tamamı onlara şeyi anlatıyordu. Hayır hayır geldiğinden beri uyuyor. <laughs> Sizle ilgisi yok bunun diye. Ee, ama şey ben çok güvenli bir ortamdaydım. Dolayısıyla o şan şöhretin en manyakça tezahürlerini yaşayabileceğim zaman ben lisedeydim ve çok eğleniyordum yani. Dolayısıyla öyle bir delirmedim. Hatta şöyle bir anım var. Aşk-ı Memnu ile işte Altın Kelebeğe adayız tabii filan bir sürü dallarda. Ben de lise mezuniyetindeyim. Yani son diplomamızı almışız o gün. Gözümüze tekila damlatacağız yani. O noktadayız hani Taksim'de. İşte yapımcı aradı beni. Hazal'cığım geliyorsun değil mi diye. Nereye gideceğimi bile bilmiyorum. Set de yok, öyle bir şey yok. Bitti hani. İşte Altın Kelebek'te dedim ne olur. Ben bugün liseden mezun oldum. Ne olur bunu yaşayayım. Ya haklısın haklısın falan.
Ben biraz böyle geçirdim bütün o çalkantılı dönemleri. Güvenli ortamdaydım, mutluydum.
Hı, şanslıymışsın da evet.
Çok şanslıydım. Evet, çok tatlı arkadaşlarım vardı.
Süper.
Hala varlar işte şükür.
Me Too hareketi Amerika'da başta olmak üzere bütün dünyada etkili bir hareket oldu. Sen de böyle şeylerle alakalı biri olduğun için sana bunu sormak istemişiz biz.
Hı hı.
<coughs> Yani Türkiye'de de böyle bir hareketin başlamasına ihtiyaç var mı sence?
Olmaz mı? Ama e, tabii Amerika'nın çok büyük bir endüstri olması ve oradaki e, güçlü adamların gerçekten çok güçlü olmasıyla ilgili bir problem vardı orada.
Hı hı.
O problem çok büyük oranda ve şahane, tertemiz şekilde çözüldü. Ee, burada da olmasında hiçbir sakınca görmüyorum. Ee, bence şahane de olur. Ama tabii bu cancel culture hikayesi var ya, bu iptal kültürü tam Türkçesi.
Hı hı.
O bana çok tehlikeli geliyor.
Biraz evet, öyle gibi.
E, çünkü burada yani gözetmemiz gereken bazı şeyler var. Kendi davamız açısından da yani, yani buna bir dert, dava dersek e, bu kadınların uğradıkları bütün şiddetin, haksızlığın, e, hor görülmenin, daha az ücret almanın mesela bunların hepsinin elbette ki konuşulması ve e, kötü otların koparılıp atılması gerekiyor. Evet. E, ama bu cancel culture bizim derdimize de leke sürecek noktaya geldi bence. Biraz orada şefkatli ve dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum.